Evet, herkese selamlar. Bugün Gönen Bayramiç Köyü'ne gidiyoruz. Bayramiç Köyü Gönen'e yaklaşık 13 kilometre uzaklıkta. Bugün bir hobi bahçemiz, içerisinde evi olan, damı olan bir arsamızı inceleyeceğiz. Orada görüşürüz. Evet, Bayramiç Köyü. Bayramiç Köy Camisi. Köy camimiz, köy meydanımız. Evet, arsamız tam yol kenarında. Asfalta sıfır. Yol problemi yok. Evet, bugün Gönen Bayramiç Köyü'ndeyiz. Yaklaşık 505 metrekare bir arsamız var. İçerisinde evi, damı olan. Bunu incelemeye geldik. Şöyle bir çevresini göstereyim ilk önce sizlere. Açık alan, direkt asfalt kenarında yerimiz. Hemen şöyle yol. Şimdi içeri girebiliriz. Evet, şimdi arsamızın içine girdik. Görüyorsunuz, duvar örgülü. İçerisinde bir damı var. İlk önce evimizi inceleyelim. Daha sonra damımızı da inceleyeceğiz. Bir ahırımız var. Evimiz ve evimizin bahçesi alanı bu şekilde. Şöyle karşıdan da bir görelim.
Yaklaşık bahçemizin önünde bu kadarlık bir alanımız mevcut. Şimdi içeriye girelim. Evet, işte bizi böyle bir alan karşılıyor. Yerler mermer. Mal sahibimiz bu şekilde kapatmış burayı. Gayet rüzgar alıyor, esiyor. Buna tabii farklı bir seçenek de düşünebilir. Böyle demir kapımız mevcut girişimizde. Burada büyük bir salonumuz var. Büyük bir salonumuz bizi karşılıyor. Masamız koyulmuş. Şöyle de bir alalım isterseniz. Böyle bir giriş karşılıyor bizi. Şimdi böyle içeri girdiğimizde sol tarafımızda küçük bir odada diyebiliriz, kiler gibi de diyebiliriz. Küçük bir alanımız var kullanım alanı olarak. Hemen karşımızda yatak odamız mevcut. Gayet yeterli bir alan. Karşımızda hemen mutfağımız. Şöyle detaylı göstereyim. Buzdolabı alanımız. Yine burada bir camımız ve dolabımız mevcut. Ve burası da en son olarak banyomuz. Şöyle detaylandıralım biraz daha. Evet, ufak tefek tabii ki keyfe keder, isteğe göre yapılabilecek masraflar mevcut. Ama bu tamamıyla sizin keyfinizle alakalı bir durum. Bir bahçe olarak, bir bağ evi olarak gayet kullanışlı, kullanım alanı geniş bir evimiz. Şimdi şöyle bir bahçeye çıkalım, bahçeye gezelim. Evi tekrar size bir uzaktan göstereyim. Şu şekilde bir alanımız var.
Bir de evimizin yanında şöyle bir alanımız da mevcut. Onu da göstereyim. Yine bu kadarlık bir alan. Bu da gayet yeterli bir alan. Bir şeyler ekip biçebilmek için. Şimdi karşıdan bir daha ahıra bakalım. Tam karşımızda, evin tam karşısında şu şekilde kaba inşaat hemen hemen tamamlanmış bir ahırımız mevcut. İçine girip detaylıca bakabiliriz. Evet, ahırımızdan içeri girdik. Böyle bir alan bizi karşılıyor. Gayet büyük, kullanım alanı geniş. Hayvan sayısı bakımından. Bir de şöyle bakalım. Saçlarımız tamamlanmış. Bu şekilde bir ahırımız da mevcut içerisinde. Kapımız hemen karşıda, giriş kapımız evin yan tarafında. Şurada bir çeşmemiz var, musluğumuz var. Hani bahçede bir şeylerle uğraşırken elimizi yıkamak için tekrar içeri girmeye gerek yok. Böyle bir musluğumuz mevcut. Bir de yine tam şurada karşımızda küçük bir kümes tarzı birkaç hayvan kapasiteli diye tahmin ediyorum. Bir kümesimiz var. Evet. Alanımız tam olarak bu kadar. Arsamız 505 metrekare. İçerisinde bir odası, hatta bir oda bir kiler diyebileceğimiz veya iki oda bir salon diyebileceğimiz bir evimiz var. Gayet havadar bir yer, açıklık bir yer. Zaten siz de görüyorsunuz nasıl estiğini.
Yine evimizin yanında şöyle bir alan mevcut. Hatta birkaç ceviz ekilmiş. Ya burası tabii çok güzel bir hale dönüştürülebilir. Evin önü yeşillendirilip çiçeklendirilip çok güzel bir alan yaratılabilir burada. Şöyle son bir kez uzaktan bakalım. Sonra yavaştan kaydı bitirelim. Gönen Bayramiç köyünde hemen asfalt kenarında, yol kenarında, yol problemi olmayan, tamamıyla her şey hazır. İçerisinde sadece keyfe keder ufak tefek yapılabilecek masraflar mevcut. Bu da tamamen sizin keyfinizle alakalı bir durum. Bir hobi bahçesi, bir bağ evi olarak 505 metrekarelik bir alanda ahırı ile birlikte gayet kullanışlı bir alan. Havadar. Gayet güzel esiyor. Şöyle bahçe kapısına doğru gidelim. Giriş kapımız da aynen bu şekilde. Demir kapımız mevcut. Yine şurada şöyle bir alanımız var. Evet, Gönen Bayramiç köyünde arsamız, hobi bahçemiz satılıktır efendim. Görüşmek üzere. Gönen Bayramiç Köyü. Bahçemiz de aynen Bayramiç Köy yol kenarında.